Çerez uyarısı nasıl eklenir? Dodo yazılımında admin panelimize geldiğimizde ana menüden önce tasarıma, daha sonra tarayıcı ve çerezlere tıklıyoruz. Burada sol tarafta gördüğünüz gibi çerez uyarısı mevcut. Bunu aktif ettikten sonra kaydete basarsanız burada yazılan yazı sizin web sitenizde görünecektir. Hemen kontrol edelim. Ana sayfaya geliyorum. Gördüğünüz gibi yukarı kısımda görülmektedir bu yazı. Bu yazıyı nasıl özelleştirebilirim? İsterseniz bir arka plan rengi değiştirebilirsiniz. Yazı rengini değiştirebilirsiniz. Yerleşim yerini değiştirebilirsiniz. Yukarıda değil de aşağıda görülmesini istiyorum gibi. Buton başlığını kabul et yapabilirsiniz. Yazı rengini, buton rengini, buton yazı rengini değiştirebilirsiniz. İsterseniz buradaki metni de değiştirebilirsiniz. En son kaydet dediğinizde, yenilediğimde gördüğünüz gibi pembe olup sitenin altına gelmiş bulunmaktadır.